Köyde muhtarı seçiyoruz da üniversitede rektörü seçemiyoruz. Niçin? Niye seçemiyoruz? Bu yasağı kim getirdi? Onu da darbeciler getirdiler. on iki Eylül darbeciler, YÖK'ü getirdiler. Şimdi o darbe hukukunu kim pekiştiriyor? Bu beyler pekiştiriyorlar. Efendim üniversiteye rektör seçimle mi gelir? Ben tayin edeceğim. Senin o zaman Kenan Evren'in kafasından ne farkın var? Diktatörden senin ne farkın var? İki fotoğrafı hiç unutmuyorum değerli arkadaşlarım. İki fotoğrafı hiç unutmuyorum. Birisinde dışarı çıkan öğrenciler birbirlerini kucaklıyorlar. İkincisinde ise yine gençler gülümsüyorlar. Önde başörtülü bir öğrencimiz var. Zafer işareti yapıyor. Onların yüzünden de mutluluk ve zafer. Görüyorsunuz zaten bunu. İki fotoğraf olağanüstü. Birisi şunu söylemiş. Kızın ayakkabısına kafayı takmış. Vay bu ayakkabı neden falan filan diye. Birisi tweet atmış. O kızın ayakkabı numarası bile senin I Q'nden fazla diye. Eksik söylemiş. O kızın ayakkabı numarası bugün devleti yönetenlerin I Q'sundan daha yüksek.